Son dakika, Tümer Metin'den damga vuran an.
Galatasaray Kasımpaşa maçına Galatasaray Kasımpaşa maçı yorumu.
Siz ne düşünüyorsunuz, penaltı mı, değil mi?
Arda Turan'a çağrı. Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim.
TV spor yorumcusu Tümer Metin, Galatasaray'ın Kasımpaşa Kasımpaşa'ya 3-1 mağlup olduğu mücadelenin çıldırttı.
Galatasaray'ın sahasında maçında penaltı beklediği pozisyon taraftarı ardından sarı kırmızılı takımın son dönemdeki düşüşünü değerlendirdi.
Travnik'in yatarak müdahale yaptığı pozisyonda futbolcular elle müdahale ettiğini belirtip penaltı istedi.
Tümer Metin'in sözleri şu şekilde. Hakem devam ettirdi.
Büyük takımlar öne geçtiği maçları nasıl kazanamazlar?
Süper Lig'de Galatasaray ile Kasımpaşa arasında oynanan karşılaşmada Travnik'in pozisyonu ortalığı ayağa kaldırdı.
Aklıma iki şey geliyor. Bir fiziki kaliten yetersizse, Torrent'in eğer doğruysa bunu biraz da sert bir şekilde dile getirdiğini okuduk gazetede.
İsyan ettiler. Maçın 69. dakikasında Emre Kılınç ceza sahasına topla birlikte girdi.
Ağzından çıktığını bilmediğimiz için teyide muhtaç bilgidir.
Kasımpaşa'dan Travnik yere yatarak topa müdahale etti.
İki akıl koyamıyorsan, bir oyun anlayışın yoksa kazanamazsın.
Futbolcular Travnik'in topa elle müdahale ettiğini belirtip hakeme itiraz etti.
Tam da böyle bir maç oldu. Öne geçmişken oyun seçemediler, ayakta kalamadılar.
Devam kararı. Maçın hakemi Tugay Kaan Numanoğlu, VAR hakemi Özgüç Türkalp'le konuştu.
Çok zor bu durumdaki büyük takımları yorumlamak. İster istemez bir reaksiyon, isyan bekliyorsun.
Penaltı kararı çıkmadı.
Öyle de olmadı oyunun herhangi bir anında.
Futbolcular ve taraftarlar isyan etti. Sosyal medyada da bu pozisyonu hatırlamazsan buradan çıkman imkansız gibi bir şey.
Kim olduğunu çok konuşuldu.
Eskiye dönecek.